Osmanlı'da devşirme nasıl yapılıyordu? Özellikleri neydi? Herkes devşirme olur muydu? Türk çocuklarının devşirme yapılmamasının gerekçeleri şunlardı. Onların çoğu acımasız olur. Din ve diyaneti az olur. Ayrıca padişah kulluğuna girince vilayetlerinde olan bütün yakın ve akrabaları hünkâr kulu olduk diye ahaliyi incitirler. Öşür ve diğer vergileri vermediklerinden başka Yeniçeri gibi davranıp o çevredeki sancak beyleri, alay beyleri ve voyvodalar onları gerçekten kapıkulu sanır. Kontrolü ellerinden kaçırırlar. Bunların gerçek Yeniçeri olmadıklarını taşla da bilmek mümkün olmaz. Haklarından gelmek ancak İstanbul'a arz etmekle mümkün olur. Fitne, fesat ve celalilik ortaya çıkar. Kafir çocukların devşirmenin yararları da şöyledir. İslam'a yeni girdikleri için din gayreti olur. Kendi yakınlarına düşman olurlar. Savaşlarda kahramanlık gösterirler. Ayrıca kendileri ne kadar yükselirse yükselsin, Yeniçeri kethüdası dahi olsalar akraba ve yakınları kafir olduklarından cizye vermelerine engel olamaz. Bu nedenle sadece kafir evladının devşirilmesi kanundur. Kafir çocukları toplanırken de şu kurallar göz önünde bulundurur. Ailenin büyük çocuğu seçilir. Papaz çocukları ve kafirler arasında aslen iyi olan kimselerin çocukları alınır. İki oğul olan bir kimsenin çocuklarından sadece birisi alınır, ikisi birden alınmaz. Bu durumda da gösterişli olan tercih edilir. Erkek çocuğu tek olan kimseden devşirme yapılmaz. Çünkü çift ve çubuğu yardımsız kalır. Köyün geliri düşer, sipahiye zarar gelir. Yetim çocuklar da alınmaz. Bunlar açgözlü ve terbiyeleri yetersiz olurlar. Köy kahyalarının da çocukları alınmaz. Çünkü onlar köy halkının rezillerindendir. Çocukları da onlar gibi rezil olur. Sığırtmaz ve çobanlık yapan kimselerin çocukları da alınmaz. Dağda büyüdüklerinden yeterince terbiye görmemişlerdir. Fakat ekabir çocukları olduğu halde bu kılığa girerek devşirilmekten kaçmak isteyen olursa soruşturup evini gördükten sonra kayıtları yapılır. Kel çocuklar da alınmaz. Zira fodul olur, göze hor görünür. Geç ve muanit nazar olurlar. Köse ve yüzü kız gibi görünenler de alınmaz. Fitne ve fesada meyilli olurlar. Düşmanın gözüne de hor görülür. Doğuştan sünnetli çocuk da alınmaz. Yoklamada sünnetli olduğu görülerek Türk çocuğu sanılır. Şüphe ve suizanla neden olur. Evli olan çocuk alınmaz. Böylece artık yüzü gözü açılmıştır. Evli ol padişaha kul olmaz. Sanat ehli çocuk da alınmaz. Çünkü sanat ehli ulufe için bela çekmez, hizmetten geri kalır. İstanbul'da yaşamış çocuk alınmaz, hayasız ve utanmaz olur. Çok uzun boylular alınmaz, ahmak olur. Fakat gayret gösterişli olursa olabilir, padişaha solak olur. Çok kısa boylular da alınmaz, fitneci olur. Belirtilen bu hususlar çevresinde de orta boylu çocuklar alınır.